Herkese selam Bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber NOOB korumalar kiraladık arkadaşlar ama o kadar nooblar ki oyuna bile girmeyi bilmiyorlar. O yüzden buradan onları davet etmek zorundayım. Tamam, bir tanesi geldi. Apo Salih, gerçek ismi Domates. Büyük ihtimal saçından dolayı öyle koydu Domates ismini. Ve 27. güne kadar gidebilmiş arkadaşlar. Tabii önce fotoğraf çekinmemiz lazım. Bir daha diyor arkadaşlar, ne alaka?
Ben aşık oldum.
Sanki gerçek hayatta fotoğraf çekiniyoruz. Gözümüz falan hareket bile etmiyor. Nasıl kötü çıkmış olabilirsin ki? Tamam, bir tane daha koruma geldi. HVX 759. Aynı bir robot koruma ismi gibi arkadaşlar. 18. güne kadar gidebilmiş. Bu arada bana iki kişi yeterli. Şimdi beni iyi dinleyin. Aranızdan bir kişi ödülün sahibi olacak. En iyi koruma yardımcı olan kazanır yazdım arkadaşlar. İkisi de suratıma boş boş bakıyor. Aboneyim. Ne alaka kanka, aboneyim. İşimiz gerçekten çok zor. Hazırsanız gidiyoruz dedim ve arkadaşlar odamızı oluşturuyorum. Ben işi hızlı bitireni severim. Odunlar kesilsin yazdım arkadaşlar. Çocuk hemen buradaki odunu kırmaya başladı bile. Kız da ışıklı odunu kırıyor. Bakalım en iyi koruma ve yardımcı hangisi olacak? Tohum ekmesi beni gerçekten etkiledi çocuğun. Helal olsun be sana. Ateşi arkadaşlar yakmayı başardı. İkili ağaca girip ikisine birden vurabilirse süper olurdu ama kömürü aldı. Bakın bakın bakın. Kız hala orada duruyor arkadaşlar. Bizim olan ateşi ikinci seviye yaptı bile. Aynı zamanda kız tohumu burada unutmuş. Bu tohumlar ne kadar önemli biliyor musun sen? Abi Brookhaven video yapalım mı diyor. Ciddiyetin farkına var yazdım arkadaşlar. Ormandayız ve sen korumasın. Amacım beni rahat ettirmek, korumak ve beslemek arkadaşlar. Aynı bir bebek gibi. Dostum sabahtandır seni arıyor gözlerim. Yazdıklarımı gördü hemen koşa koşa geldi arkadaşlar büyük ihtimalle. Hadi gidiyoruz yazdım arkadaşlar ama peşimden kimse gelmiyor. Sizler nasıl korumasınız ya? Kurtlar üzerime saldırıyor ama yanımda kimse yok. Tamam tamam, çocuk geliyor arkadaşlar. İlk başta sandığımızı açalım dostum. Ondan sonra çocuğumuzu kurtaracağız. Bu silahı sana veriyorum. Birazcık şike yapmış gibi oluyor. Kıza da verebilirdim ama. Tamam tamam, sana da silah çıkmış, o zaman kıza vereyim ben bunu. Mermisini alıyorum arkadaşlar çantama. Fakat kurtlar daha ortaya çıkmamış. Önce peşindekini öldür kanka sen. Neyse bir seferlik yardımcı olabilirim arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Koruma olan adam ama kurttan kaçıyor. Kurdu ben öldürüyorum. Ama ödülü onlar alacak. Neyse bu silahı kıza götürelim. Ondan sonra ateşe seviye atlatmalarını söyleyeceğim arkadaşlar. Kıza tavşan öldürmeye başlamış bile. Tavşan ayak mı arıyorsun sen? Önce bu silahı al eline. Kızım yerinde durur musun be? Bu silahı alman lazım eline. Aynı zamanda sana mermi de getirdim. Şimdi ateşe seviye atlatın. Yarın kurtlarla dövüşeceksiniz dedim arkadaşlar. Çocuk direkt ağacı kesmeye başladı. Helal olsun sana. Ben de buradan yardım ediyorum. Kızda iyi balta var ama arkadaşlar. Bizim çocukta da iyi çuval var. Gerçekten güzel bir ekip oldular aslında, baksanıza. Hadi ateşi fullleyin artık. Havuçla mı fullemeyi düşünüyorsun he? Aa, bana ışık getirmiş. Çok ama çok teşekkür ederim. HVX, bundan sonra sana Cabbar diyeceğim. Cabbar çok teşekkür ederim. Eğer ki bundan 10 tane daha bulabilirsen süper olur. Çocuk AFK kaldı arkadaşlar. Hadi ateşi fulle artık kanka. Odunları kesmemiş miydin sen? Neyse biz yapalım arkadaşlar. Adamlar bu kadar strese alışık değil. Büyük ihtimal beyinleri durdu şu anda. Baksana çocuk sabahtandır hareket edemiyor. Kız nerede onu bile bilmiyorum. Şu odunları kırayım böyle. Var ya aralarından bir tanesi şu iki oduna şöyle vursaydı arkadaşlar. Tırpanımı istiyormuş benden. Öyle bir şey olur mu kanka? Allah Allah ya. Tırpanı zaten yere atamıyorum. Bana bir tane ışık verdi diye tırpanımı istiyor. Ateşimiz seviye atlamış arkadaşlar. Süper. Tamam beni takip edin dedim ve kız da arkadaşlar iki tane ışık getirmiş. Aynı zamanda tohumları ekmeye başlamış. Sizden adam olur gerçekten. Hadi gidiyoruz çocuğumuzu kurtarmaya. Bekle dostum bir saniye. Kız orada kaldı. Kızlar neden her yere geç kalmak zorunda arkadaşlar? Evet, tüm ekip burada olduğuna göre artık kurtlarla dövüşebiliriz. O kurtları yok etmenizi istiyorum dedim. Ama tabii önce sandık atsanız daha iyi olur değil mi kanka?
Görev bahane, sandık şahane. Deri gövdesini giydi arkadaşlar. Savaşa hazırlanıyor. Bizim çocuk iki tane kurda sıktı bile. Seninle gurur duyuyorum Cabbar. Çok az kaldı canı. Kız da arkadaşlar oradan saldırıyor ve kurt kürkünü düşürdü. Hadi Cabbar, Cabbar düşürdü. Kız da düşürdü arkadaşlar. Son bir tane kurt kaldı. E tabii ki ona da son vuruşu biz yapıyoruz arkadaşlar. Anahtarı kim alacak acaba? Cabbar kaptı arkadaşlar. Kapıyı açtı ve bizim geçmemize izin verdi. Tam bir işçi. Seninle gurur duyuyorum oğlum. Kapıyı açalım hemen, çocuğumuzu alalım. Bak bak bak, çocuğu çalmaya çalıştı arkadaşlar. Apo Salih'ten bir puan kırıyorum. Sakin ol, sakin ol, içeride bir şey yok, silahla içeriye dalmaya çalışıyor. Hepimiz sandığı açalım, ondan sonra evimize gidelim. Bundan sonra arkadaşlar kıza domates diyeceğim çünkü oyun içi ismi domates. Neden Apo Salih koymuş bilmiyorum. Büyük ihtimal abisinin ismi. Eğer ki benim de kız kardeşim olsaydı büyük ihtimal adını öyle koyardım derken mızrak geldi. Bu mızrağı istiyor musun dostum, al bakalım. Artık seninle yakın dövüş yapabiliriz. Göster bakayım mızrağının gücünü, aferin sana. Loot yapın eve gelin, ben yemek pişireceğim. Çuval dolmadan gelmeyin yazdım arkadaşlar. Şuradaki etleri toplayalım hemen. Benim de karnım acıkmış ya. İnşallah yemeklerin hepsini bitirmem arkadaşlar. Gece de yaklaşıyor, kampçıların işi gerçekten çok zor. Umarım başlarına kötü bir şey gelmez. Şöyle yemeklerimizi pişirelim biz de dostlar. Canım oğlum benim Mahmud'um. Babacım bu insanlar ne kadar iyi. Evet oğlum, onlar çünkü Bozok aşiretinden. Karnım acıktı baba. Oğlum yemeğimiz çok kısıtlı ama ya. Bunları sana mı versem, kendim mi yesem, kampçılarla mı bölüşsem bilmiyorum. Ve ilk gelen kampçımız HVX yani Cabbar oldu. Bakalım neler getirmiş bize. Hadi bakalım boşalt eşyanı diyeceğim de gözükmedi arkadaşlar. Direkt buraya koydu, 16 tane metal, güzelsin. Başka bir şey yok mu? Hiç yemek falan, ateş atmalık bir şey, hiçbir şey getirmedi mi gerçekten? Kız hala gelemedi arkadaşlar.
Geldim işte dostum.
Kıza bak kıza, elinde saç metal taşıyor, kömürler, yakıt kabları, işte bundan bahsediyorum dostum. Seninle gurur duyuyorum. Domates, gerçekten güzel bir yemeği hak ettin. Cabbar da arkadaşlar tezgahın seviyesini yükseltti hemen orada. Hemen kıza güzel bir yemek pişirmem lazım benim. Aynı zamanda buradaki evin içerisine girelim arkadaşlar. Biliyorsunuz içeride sandalyeler var ve bu sandalyeler beşer beşer odunlar veriyor. Cabbar eli boş geldi bugün, onu unutmayalım. Kız bak hemen yanımıza geldi arkadaşlar. Eski el fenerini kıza vereyim ben, dışarıda başına bir şey gelmesin. Geyikten kendini koruyabilirsin onunla, süpersin. Aynı zamanda burada bir kömür mümür var mıdır acaba? Neyse mermi buldum arkadaşlar. Doğruca eve gidiyorum. Elimdeki etleri pişirmem lazım. Takımdakiler açlıktan kıvranmasın arkadaşlar. Gerçi iki tane tavşan eti varmış burada. Kimse görmeden ben yiyeyim bence. Tavşan ayağımız var, kurt kürkümüz var. Herkes loot yapsın ve bana getirsin. Çuval dolmadan gelmeyin. Ama hava kararmadan önce gelin yazdım arkadaşlar. Bizim Cabbar hala base'de, hadi yola çıkman lazım oğlum senin. Eline bir şey aldı arkadaşlar. Ne inşa ediyorsun, pusula mı? Aynı zamanda saati de koydu. Bu bir baba pro olduğunu gösterir arkadaşlar. Umarım yazdıklarımı görmüşsündür dostum. Süpersin, yola çıktı bile. Biz de arkadaşlar kampçılara yemek pişireceğiz. O yüzden birazcık kurtlarla vs atmamız gerekiyor. Gel bakalım buraya. Kurt kürkü de buldum burada, süper. Çuvalım o kadar kötü ki arkadaşlar. Bir tane kurt öldürüyorum ve fulleniyor. Direkt bunları ateşin içerisine koyuyorum. Ve kız elinde sandalyeyle base'e döndü ama sandalyeyi ateşin içerisine attı arkadaşlar. Ama yine de seninle gurur duyuyorum, güzelsin. Gel bak gel, burada bir sürü yemek var. Karnını doyur iyice, dışarıda yoruluyorsunuz. Bandaj da bulmuş kendine, aferin sana. Hemen bana verdi arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Aynı zamanda ışık da getirmiş bize, süpersin. Kız bayağı iyi oynuyor. Cabbar nerede kaldın yazdım arkadaşlar. Cabbar da bandaj getirdi. Helal sana, sen de bayağı iyisin dedim. Başa baş mücadele. Asker gibi bekliyoruz <laughs> arkadaşlar. Ama devam et. Daha hava kararmadı yazdım arkadaşlar. Çocuk ne yapacak peki? Gene kilitlendi mi acaba? Hadi dostum çıkman lazım.
Mr. Bombastic,
Ateşi fullleyecekti arkadaşlar ama 98'de kaldı ya Cabbar. Bir tane havalı hareket yapacaksın, onu da düzgün yap bari. Dışarıya çıktı <laughs> arkadaşlar odun kesmeye. Neden buradakileri kesmedin? Yakındaki ağaca dokunmuyor arkadaşlar, uzaktaki ağacı kesiyor. Neyse biz şimdi ateşi fullemeyelim. Cabbar çünkü heves etti. Koşa koşa geliyor arkadaşlar ateşi fullemeye. Süpersin Cabbar. Seninle gurur duyuyorum. Süper, ateşimiz 4. seviye oldu arkadaşlar. Şimdi karnınızı doyurun. Yarın Ayşe'yi kurtarmaya gideceğiz yazdım arkadaşlar. Bezde zaten güzel güzel yemeklerimiz var. Ben bir sürü yemek toplayabilirim diyor. Biz de bari odunları keselim artık. En azından geceleri boş geçirmeyelim arkadaşlar. Takımdakiler de orada karnı doyuruyorlar şu an. Dinlenmeleri lazım. Çünkü gerçekten yaptıkları iş kolay bir şey değil. Çuvalımda da onlar için kürk saklıyorum arkadaşlar. Abi tavşan ayak getirdim diyor 2 tane. Süpersin. Kürkleri Mahmut'un çadırına koyacağım. Dokunmayın yazdım. Çocuk ne getirmiş bize? Kankalar şimdi Ayşe'yi kurtarmaya gideceğiz yazdım arkadaşlar. Çocuk da orada kürkleri düzenliyor, görüyor musunuz? Sana kurban olurum ben. Büyük ödüle bir adım daha yakınsın dostum, aposalite tamam dediğine göre. Direktmen arkadaşlar bakalım bir çocuğumuz neredeymiş bizim? 719 metre ileride. Hadi konuma bakalım diyor. Takip edin beni, ben konumu biliyorum zaten. Sakın beni kaybetmeyin. Cabbar gelsene buraya. Arkadaşlar Cabbar ne tarafa gidiyor? Pusulayı yapan sensin oğlum, yolu nasıl karıştırabilirsin ki? Kız da onu takip etmeye başladı. Cabbar arkadaşlar Elf'i kurtarmaya gitmiş. Ben de diyorum nereye gidiyor? Uy, bize güzel bir hediye kutusu getirdi arkadaşlar Cabbar'ın iyiliği sayesinde ve içerisinden kar topu silah çıktı bana. Cabbar'a ne çıkmış ya? Etek mi çıkmış? O ne öyle kanka? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Sana bu silahı vereyim ben en iyisi. Zaten senin hakkında o. Beni takip edin yazdım arkadaşlar. Cabbar çıldırdı birazcık, kusura bakmayın. Galiba ilk defa bu silahı görüyor arkadaşlar. Doğruca Ayşe'yi kurtarmaya gidiyoruz. Arkamda korumalarım var. Domates yakınında, Cabbar ise arkada kaldı. Dostum Cabbar, birazcık daha hızlı dolaşman lazım ve bu yakıt kabını kim alacak acaba arkadaşlar? Görmen lazım bunu, görmen lazım. Kimse mi görmüyor ya bu yan tarafımdaki yakıt kabını dostum? Alsana şunu, bak burada ne var? Yakıt kabı, evet evet, süpersin Cabbar. Kız da burada sandığı açıyor arkadaşlar. Biz de açalım o zaman. Kıza olta çıktı. Hazır bak, ben burada sandığı açıyorken orada bir tane balık tutman lazım senin. Yapabilirsin bence bunu. Deri gövde geldi, giyemem ben bunu. Kız oltayı bize bıraktı arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Ayşe'nin olduğu yere gelmeyi başardık. Bayağı bir uzun sürdü buraya gelmek arkadaşlar. Kız da bana abi sak diyor. Giyemiyorum ben bunu. Beyze dönelim, yarın gelelim yazdım arkadaşlar. Çünkü saldırı olacakmış. Cabbar Beyze gel çabuk yazdım arkadaşlar. Cabbar uzaklara gitmiş, sandık açma derdinde. Yanımda sadece domates var. Onunla beraber bu saldırıyı atlatmamız lazım. Geyik geldi arkadaşlar. İki kişi geldi. Abi açım diyor. Tamam sana yemek bulacağım ben. Ama saldırıyı atlatman lazım senin domates. Domates kaçmaya başladı arkadaşlar. Cabbar bakalım nerede, bu tarafa doğru geliyor. Kız eline silahını aldı, vurmaya başladı arkadaşlar. Ama ne kadar dayanır bilmiyoruz. Cabbar hala orada hayvan öldürme derdinde. Belki de kıza yemek getiriyor, bilmiyorum. Apo Salih arkadaşlar bir anda girişmeye başladı ama kaçıyor. Cabbar, Cabbar ne kadar kötüsün. Neyse yine de kız beni koruyor arkadaşlar. Bakın adamdan hiçbiri bana saldırmıyor. O yüzden seninle gurur duyuyorum. Canı çok azaldı arkadaşlar. Kıpkırmızı oldu. Gerçekten domatese benzedi aynı. Cabbar adamlara girişti ve öldü. Sanırım ufak bir yardım yapmam lazım arkadaşlar. Şimdi buradaki yakıt kablarını alıyorum ve ateşimizin içerisine atıyorum. Bunlar zaten Cabbar'ın çantasından çıkmıştı. Abi tekrar girelim diyorlar ama bende iki tane bandaj olduğunu bilmiyorlar arkadaşlar. Hatırladınız mı dostum, bu bandajları bana sizler vermiştiniz. Oha diyor. Balık hafızalı mısın? Var mıydı diyor arkadaşlar. Bana verdiği bandajı unutmuş. Tamam, bugün göreviniz yemek toplamak. Bir sürü yemek getirin yazdım arkadaşlar da. Aa, Çok kötü çok kötü, mouse'um hareket etmiyor. Hareket etmiyor, ben açlıktan öleceğim kanka. Düzeldi de çok geç. Robux'um var mıdır? Var. Kendimi kaldırabiliyorum, güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Birazcık yere düştük sadece. Haydi yemek toplayın. Bol bol yemek. Domates arkadaşlar tavşanların olduğu yerde takılıyor. Cabbar ise ormanın derinliklerine gidiyor. Kafasında bir plan var galiba. Ya da gizli gizli sandık açmak istiyor arkadaşlar. İkisinden birisi, bilmiyorum. Bak manavın içerisine girdi, güzel. Hiç yemediğimiz meyveleri tattıracak bize galiba. Biz de şurada kurtları öldürelim, en azından çorbada birazcık tuzumuz olsun arkadaşlar. Sizler de alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda kanala abone olarak sizler de Bozok işletmeye katılabilirsiniz efendim. Seni de aramızda görmeyi çok isteriz dostum. Cabbar, gerçekten buradaki adamları öldürüp lootlarını alabilecek misin? Yakıt kabını aldı ve kaçtı arkadaşlar. Heyecandan elmalardan bir tanesini buraya düşürmüş. Kurban olurum sana. Ama burada durman gerçekten çok tehlikeli dostum. Çıkman lazım, çıkman lazım. Ufak bir yardım yapabilirim bence arkadaşlar. Ama çok ufak bir yardım. Diğer arabletçiyi mesela ona bırakıyorum. Arkasından kurt geldi. Kaç oğlum kaç, niye burada duruyorsun hala? İlk defa mı hayvan görüyorsun? 1 vs 1 atacak kurtla galiba arkadaşlar. Silahını çekti. Vur bakalım kafasına. Bam, bir mermisi de yokmuş ki arkadaşlar çocuğun. Uy uy uy, arabletçiye vurdu. İkinci mermi attı arkadaşlar. Üçü de attı. Dördü de attı. Beşi de attı. Tarikatçı yerde arkadaşlar. Şimdi kurdu öldürüyor. Duvara sıkıştı, mızrağını çekti ve öldürdü. Seninle gurur duyuyorum oğlum. Hemen etleri topla ve veze gel benimle. Karnım çünkü aşırı acıktı arkadaşlar. Bir şeyler yemem lazım. Gece de yaklaşıyor. Çocuğun canı mini minnacık kaldı. Abi tüccar var diyor. Sen ver kürklerini yazdım arkadaşlar. Kız en azından tavşan ayağını versin, iyi çuval alsın. 10 saniye kaldı ama yetişebilecek mi acaba? Haritadan çok uzakta. Şöyle yemeklerimizi pişirelim arkadaşlar. Bayağı bir yemeğimiz var, hem de çeşit çeşit, güzel duruyor gerçekten, beğendim. Hüpletiyorum hemen şöyle yarısını bir. Doyurmuyor doyurmuyor, vallahi doyurmuyor ya. Tenceremiz yok mu bir tane yemeğimiz kavrulsun ya biz böyle otururken. 15 tane oduna ihtiyacım var. Önce bir tezgah seviye atlatmam lazım ve kız arkadaşlar ne güzel yemekler koydu oraya, gördünüz mü? Çocuk da orada Noel eşyaları satın almaya çalışıyor. Şu an gayet güzel gidiyoruz bu arada. Hemen bunları toplayalım arkadaşlar. Tezgahımızın içerisine koyalım. Oy oy oy, helal olsun size yazdım arkadaşlar. Çocuk silahını bana veriyordu, istemiyorum kanka, o sende kalsın. Geri kalan odunları da topluyorum, ondan sonra etrafa sıkmayı bırak ama deli gibi. Tezgahımıza seviye atlattık, tencere yapamıyoruz, yine odun eksiğimiz var. Artık yarına kaldı. Şimdi karnınızı doyurun, yarın alfa kurtlarla vs atacaksınız yazdım arkadaşlar. Ayşe'yi kurtarmaya gideceğiz yazdım. Artık kızımızı alalım değil mi arkadaşlar? Beni takip edin yazdım arkadaşlar. Çocuk da bir görsün şunu. Oradan oraya koşturuyor sürekli. Bu koyduğun son eşya olsun dostum. Artık benimle gelmelisin. Bende mızrak var diyor domateste. Sıkıntı yok domates. Silahla da öldürebilirsin, mızrakla da. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Bir yakıt işlemcisi yapmış, kurban olurum. Yola çıktık arkadaşlar. İkisi de peşinde, güzel. Alfa kurtlar da bizi bekliyor. Bakalım arasından hangisi hayatta kalmayı başaracak ve alfa kurtları öldürebilecek, hangisi ölecek göreceğiz arkadaşlar. Önümüze çıkan küçük kurtları ben öldüreceğim. Onlara sıkıntı yaratmalarını istemiyorum. Kız yanımda arkadaşlar ama Cabbar hala ortada yok. Geldi geldi o da. Temizleyin kurtları yazdım arkadaşlar. Şimdi büyük savaş başladı. Kız hemen öldürdü. Elindeki silah ne kadar güçlüymüş bunun. Arkadaşlar şeker silahı, ben bunu ilk defa görüyorum bak. Cabbar'ın silahı çok az vuruyor, kartopu silahı, ama bu kızın silahı arkadaşlar tek atıyor resmen. Cabbar çok az vuruyor, hatta yere sıkıyor. Kıza bakalım, kız ne yapıyor arkadaşlar? İki kişi peşine takmış. Hadi bakalım, üçüncü kurt da geldi. Neyse üçüncü kurdu bize alalım arkadaşlar. O kadar da abartmayak. Kurtlardan birini tuzağa düşürdü ama ölecek arkadaşlar. Çok kötü çok kötü. Canı minnacık kaldı. Neyse neyse neyse, ısırmasın diyecektim de.
Yapacak bir şey yok, öldü. Bizim çocuk ne durumda? Onun da canı mini minnacık kalmış ama öldürmeyi başarmış. Dostum vurur musun bana? Bir tane vur, korkma korkma, bir tane vur. Süpersin, anahtarı almayı başardın ama hızlı olsaydın kapardın. Dostumuzu kurtarmamız lazım. Güzel bir vs attığına inanıyorum senin. Güzel dövüştün. Ama ne yazık ki yeterli olmadı arkadaşlar. Şimdi onu çuvalımıza alıyoruz. Ondan sonra kapımızı açalım, çocuğumuzu kurtaralım. İnşallah sandıktan bandaj çıkardı arkadaşlar. Dostum çok teşekkür ederim bak. Bu hareketin resmen beni cezbetti arkadaşlar. Adam kapımı açtı benim. Seninle gurur duyuyorum yani. Yazmadan edemeyeceğim gerçekten. Bir de buradan bir tane bandaj çıkarsa süper olur. Tohum kutusu geldi. Bandaj bulmamız lazım yazdım. Birazcık dışarıda dolaşacağız. Çocuğun canı çok az olduğu için arkadaşlar onu korumam gerekiyor. Yardım etmekten sıkıntı yok yani. Yardım edebiliriz arada. Sürekli onlar bizi koruyacak diye bir şey yok. Şu anda bandaj avındayız. Çünkü arkadaşlarımızdan birini kaybettik ve çocuk da açlıktan öldü. Süpersiniz kanka. Neden yemek yemiyorsunuz size dedim ya ben karnınızı doyurun diye. Anneniz bu kadar söylememiştir karnınızı doyurun karnınızı doyurun diye ya. Bir baltayı alıyorum arkadaşlar. Yakıt kabını almak istiyorum. Bekle, neyi bırakabilirim ben? Kızı aldım. Çocuğumu aldım. Kömürü aldım arkadaşlar. Sandalyeleri toplayalım bir şöyle. Yakıt kabını aldım. Çocuğu aldım. Tamam, gayet iyi. Bir tek bende iyi çuval yok herhalde. Bir tane bandaj bulmam lazım benim. Eğer ki bir tane bandaj bulabilirsem diğerini Robux'a kaldırabilirim diyecektim de lanet olsun geyik peşime takıldı. Korumalarım olsaydı beni korurlardı şu anda. Abi büyük yere git, orada kesin çıkar diyorlar. Dostum bir de bana akıl veriyorsunuz ha. Kurtları öldünüz, bir de bana akıl veriyorsunuz ha. Şu halinize bakın, sizi koruma diye tuttum ben. Canlandırmak acaba kaç Robux'muş arkadaşlar? 60 ise ikisini birden kaldırabiliyorum galiba. 80 kanka, bir kişiyi kaldırabiliyorum ya da ikisini mi kaldırabiliyorum yoksa? Alıyorum arkadaşlar ikisini de. Robux'a kaldırmayalım. Bandaj buluruz yani, çok zor değildir. Büyük yerden kalsa şu sol taraf olması lazım. Hediye kutularının olduğu yer arkadaşlar. Yürürken de çilek yemek zorundayım. Açlıktan ölmek istemiyorum takımdakiler gibi. Kanka kanka kanka. Enfes dondurma. Bakın bakın oğlum. Şansıma bakın arkadaşlar. Böyle bir şans olabilir mi? Bandaj arıyordum çocuklara. İyi kalbim sayesinde gördüğünüz gibi mükafatlandırıldım. İyi kalbiniz olursa siz de böyle kazanabilirsiniz. Hala bana abi büyük yere git diyorlar. Benim umurumda değil. Ben bulmuşum yakut sandığı. Almışım diken vücudunu. Benden mutlusu mu var şu anda? Tek başıma oyunu bitirebilecek güçteyim. Ama tabii ki öyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Acilen bandaj bulmamız lazım bizim. Bandaj var mıdır buralarda? Abi lütfen büyük yere git diyor. Büyük yer nerede yazdım? Normalde sol tarafta oluyordu arkadaşlar. Geldim buraya bulamadım. Ben ne yapayım? Ateşe yakın diyor, tamam. Ama büyük yerin nerede olduğunu bilmiyorum ki. Abi biraz sağa diyor. Bir de beni yönlendiriyor çuvalımdan. Konuşma. Yoksa sizi asla buradan çıkarmam. Tamam, burada bir sürü hediye kutusu var arkadaşlar. Ama bunları açarken yere düşebiliyor muyuz? Tüfek mermisi geldi ilk çuvalımızdan. Pardon, hediye kutumuzdan. İkinci hediye kutusundan arkadaşlar yine tüfek mermisi geldi. Üçüncü hediye kutusundan yine tüfek mermisi geldi. Kanka bu ne? Gerçekten bir tane bile bandaj yok mu etrafta? Dördüncü hediye kutusundan arkadaşlar pasta geldi. İçeri git diyor bir defa bana. Kanka açıyorum işte, açıyorum, sakin olun. Sanki kendileri pro oyuncu da bir de bana akıl veriyorlar arkadaşlar. Aynı hediye kutusu, içeriyle dışarının ne farkı var ki? Aynı tüfek mermisi çıkıyor yine. Görüyorsunuz siz de zaten çuvalımda. Şunları birazcık sallayayım da akılları başlarına gelsin.
Tüfek mermisi, tüfek mermisi. Tüfek mermisi istedim arkadaşlar. Bandaj atar diyecektim de gene tüfek mermisi atıyor. Neyse, umudunuzu yitirmeyin dostlarım. Daha bitmedi. Daha açmamız gereken bir iki tane daha hediye kutusu var. Tüfek mermisi. Kanka ne kadar kötüsün ya oyun. Bir tane bandaj atmak bu kadar mı zor ya? Gene tüfek mermisi arkadaşlar. Vallahi ağlayacağım şimdi ha. Abi evdeki hediyelere bak diyor. Tamam tamam, oraya da bakayım. Bu evi ilk defa görüyorum arkadaşlar. O yüzden buraya girmek istedim ilk başta. Lütfen bir tane bandaj ver de arkadaşlardan birisini kurtarayım madem ya. Ne olacak bu halimiz bizim arkadaşlar? Ateş sönecek ben bunları kurtarana kadar. Dostum burada hediye kutusu var mıdır? Son olarak bu eve bakalım arkadaşlar. Burada da eğer ki yoksa zaten başka bir yerde yoktur. Sandık atsaydım bence çıkmıştı şimdiye bize. Çuvalımda da hep güzel eşyalar var. Sadece yakıt kablarını alacağım arkadaşlar ve bizim çocukları alacağım. Açlıktan ölüyorum, şu halimize bakın ya. Ve bakın burada ne var? Yine tüfek mermisi, aman tanrım. Yukarıya çıkalım, belki burada bir hediye kutusu vardır diyecektim. Süper. Bandaj ver ne olur. Teşekkürler. Bir tanesi canlanacak arkadaşlar. İkinci bandajı da bulabilirsem süper olurdu ya. Neyse ikinciyi Robux'a kaldırırım ben. Şimdi bunları bir base'e götürelim. Bir tane bandaj bulmak bu kadar zor muydu gerçekten? Hadi ya, buradaki hediye kutusundan bandaj çıksın da Robux'un boşuna harcamayayım kanka. Yakıt kabı geldi. İnanamıyorum. Peki ya sen bana ne vereceksin? Bandaj verdi arkadaşlar. Güzel, şanslı günümüzdeyiz. Robux'umuz bizimle kaldı. Kürkçü de gelmiş buraya. Süper. Eşyalarımızı koyuyorum arkadaşlar. Ateşimiz 5. seviye oldu. Sizi bir şöyle yan yana yatırayım ben. Şu tiplere bakın, koruma diye aldım. Onları ben korumak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Açlıktan ölüyorlar adamlar. Kalk bakayım sen de. Bir dahakine daha dikkatli olun. Mahmud'umuz burada, Ayşe'miz burada arkadaşlar. Keyfimiz yerinde. Bugün sandık açın güçlenin yazdım arkadaşlar. Yarın Elmas Kulesi'ne gideceksiniz. Bakalım Elmas Kulesi'nde neler yapacaklar arkadaşlar. Göreceğiz hep beraber. Ben de birazcık odun kesmeye karar verdim. Aa bir dakika, Kürkçü buradayken ben bir tane tavşan ayak vereyim ya. Dostum benim, seni seviyorum bak, güçlü el feneri getirmiş bana, sana kurban olurum. Sen gerçekten çok muhteşem bir oyuncusun. Kendine de almış arkadaşlar bir tane. Baba prolar, baba prolar. Heyt be. Kız ne getirmiş bize? Hiçbir şey. Eli boş gelmiş arkadaşlar. Neyse tavşan ayağımızı verelim ve iyi çuvalımızı alalım hemen adamımızdan. Ve odunumuzu keselim arkadaşlar. İnşallah bunun içinde bir sürü odun vardır da dışarıda odun aramak zorunda kalmam diyecektim. Nerede bizde o şans? Şimdi tek tek elimizle toplamak zorundayız. Hayatta en sevmediğim iş arkadaşlar odun kesmek gerçekten. Neyse çuvalımız zaten fullendi sayılır. Son bir tane daha. Çocuklara yemek yapmak istiyorum çünkü açlıktan ölüyorlar. Ve bu gece saldırıya uğrayacakmışız. Süper oldu bu. Bakalım saldırıyı atlatabilecekler mi arkadaşlar? Ben de tohumlarımı ekeyim hemen buraya. Saldırıyı atlatın yazdım. Ben de o sırada yemek toplayayım arkadaşlar. Açlıktan öleceğim diyor domates arkadaşımız. Açlıktan ölmesini istemiyorum. O yüzden toplayabildiğim kadar çilek toplayacağım. Kurt falan görsem onları öldürecektim de öyle bir şey olmadı. Bensiz şu anda savaş başladı. Umarım iyi durumdalardır. Merak etme, merak etme, sana yemek getirdim. Cabbar ne durumdasın? Cabbar'ın canı çok azalmış arkadaşlar. Çilekleri de buraya koyuyorum. Sen bunları höpürdet. Cabbar süpersin. Sen de yiyebilirsin dostum. Savaş devam ediyor arkadaşlar. Tarikatçılardan iki tanesi düştü. Benim korumalarımdan bir tanesinin canı çok az Cabbar'ın. Kızın canı full. Kızın girişmesi lazım şu anda arabetçileri. Süper girişti. Güzel bir ekip oldular gerçekten. Cabbar arkadan vuruyor. Kız önden vuruyor. Kanka bana vurmasına izin vermiyor bak. Beni okluyorlar arkadaki. Uzaktan uzaktan vuruyor bana. Cabbar, Cabbar helal olsun sana. Kız da burada çilekleri öpürdetiyormuş. Tek tek bitiriyor arkadaşlar hepsini. Birazcık da biz yiyelim ya. Bizim de karnımız aç.
Buralarda o kadar fazla tohum var ki bunları ekseydik zaten odun sıkıntımız olmazdı. Tohumları topluyorum arkadaşlar. Eğer ki bugün olmazsa yarın sabah çıkarız. Önce bir tencere yapmak lazım, yemek yemek lazım. Metal lazım, tencere yapalım. Yemek yapayım sonra elmas kulesine gidelim dedim arkadaşlar. Hem metal toplayacağım hem de bir yandan loot yapacağım arkadaşlar. Belki bandaj çıkar sandıklardan da çocuklar kulede ölürse bir tanesi onu kaldırma fırsatım olur. Çünkü Robux'a kaldırdığım zaman base'in içerisine doğuyor diye biliyorum. Bandaj geldi, süper be. Benim kalbim temiz harbiden ha. Bir tane daha kırık pan buldum arkadaşlar. Yukarıya çıkalım, oradaki sandığımızı da açalım. Ama önce hediye kutusu gördüm burada. Bunu büyük ihtimalle Cabbar açtı arkadaşlar. Çünkü kendisinde kaygan botlardan var ve bu da ne? Zehirli mızrak arkadaşlar. Aynı zamanda şekerlerimizi de toplayalım şöyle. Bu mızrakla hayvanlara vurduğunuzda zehirleniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ve bayağı güçlü. Normal mızraktan bence çok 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 daha iyi. Cabbar bunu sana veriyorum kanka. Çocuk da bana cehennem torbası getirmiş arkadaşlar. Ben de ona zehirli mızrak veriyorum. Güzel bir takas yaptık onunla beraber. Güzel. Hemen etleri pişirebiliyorum bununla. Belki karnı açtır. Al bunları ye. Cabbar yesene bunları. Karnın mı tok anlamadım ki. Çuvalımı komple etlerle dolduracağım arkadaşlar. Gel bakalım sen de buraya. Başka var mı kurt etrafta? Şu kurdu da çekelim arkadaşlar kendimize. Kanka sen neden gelmedin, orada duruyorsun öylece? Artık öyle bir fırsatın yok. Bir kere gördüm seni. Öldürmeden bırakmayacağım hiçbirinizi dostum. Hemen etlerini pişirebiliyorum zaten cehennem torbasıyla. Ama bir iki tane daha metal bulabilseydim en azından içim rahat edecekti. Şimdi yetmeyecek diye korkuyorum arkadaşlar metallerim. Ki yetmeyebilir harbiden. Sandık açmamıza gerek yok bence. Gel bakalım buraya kurt kardeş, sen de sonuncusun. Hemen etini pişiriyorum arkadaşlar bunun da. Eski radyoyu da elime alacağım. Doğruca eve gidiyoruz. Şöyle eşyalarımı bırakıyorum. Apo Salih öldü. Acaba neden öldü? Önce bir karnımızı doyuralım arkadaşlar. Ondan sonra yola çıkalım hemen. Geliyorum geliyorum. Bayağı da uzakta ölmüş arkadaşlar. Yürü yürü bitmiyor yol derken bayağı da bir yemek toplamış. Ama burada çok fazla kurt var be. Senin ne işin var burada? Baksana beni bile öldürecekler. Üzerinde diken vücudu var. Aslında bunları öldüreceksin arkadaşlar. Etlerini toplayacaksın. Bir daha açlık derdi yaşamazsın diyecektim de kanka yok yok yok. Bunlar var ya adamı paramparça yaparlar. Hayır hayır, bandaj bandaj bastım valla. Girişeceğim ama pes etmeyeceğim arkadaşlar. Ya onlar ölecek ya da ben öleceğim. Bu savaş gerçekten artık sıkıcı olmaya başladı. Geyik kardeş lütfen, sırası değil, sırası değil, gerçekten değil. Bu da son vuruştu arkadaşlar. 5 saniye sonra sabah olacak ve geyik gidecek. Ondan sonra tüm etleri toplayacağım ve base'imize gideceğiz dostlar. Hemen hepsini alıyorum. Ama şöyle bir şey oldu. Bu sayede Robux'umuzu kaybetmiş olduk arkadaşlar. Çünkü kızı kaldıramıyoruz. Bandajı harcadık. İşte bu kötü oldu dostum. Abi bandaj var mı diye soruyor chatte, baksanıza. Cabbar da burada boklarla ateşi yükseltmeye çalışıyor. Cabbar yetmez onlar. Şöyle tüm yemeklerimizi koyalım arkadaşlar. Ve buradan artık tenceremizi yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz yine. Çünkü bir tane odun lazım bana. Ama sadece bir tane arkadaşlar. Bakın çok değil, bir tane. Hemen bunu koyuyorum. Ondan sonra tencere saksımızı yapıyoruz. Şöyle yerleştirelim. Üzerine tavuklarımızı koyduk arkadaşlar, pişiyor. Yemekleri pişireyim, kaldıracağım seni yazdım. Çünkü bu kız genelde açlıktan ölüyor. Cabbar da odunları kesmeye başlamış. Süpersin Cabbar. Rekora doğru gidiyor valla. Çorbamızı aldık arkadaşlar. İkinci çorbamızı yapıyoruz hemen. Yerleştirdim etlerimi. Bakalım buradan kaç tane çorba çıkacak. Havuçlarımız falan çıkmış, güzel. Cabbar da orada odunları topluyor. Kurban olayım sana. Evimizin direği arkadaşlar bu çocuk ya. Baksanıza. Çalışkan Cabbar. Güzel Cabbar. Şöyle bokları atıyorum arkadaşlar, ben de yardımcı olayım. Yeni çorba hazırlıyorum. Kızım sen de şimdilik çadırın içerisinde dur. En azından Mahmut'la oyun oynasınlar arkadaşlar orada.
Şöyle etlerimizi atalım. Cabbar'a bak, tohumları ekiyor, helal olsun sana. 5. çorbamız da geldi. 6'ya başlıyorum. Aynı zamanda arkadaşlar havuçlarımızı, mısırlarımızı da toplayalım. Bunlarla da biliyorsunuz çorba yapabiliyoruz. Birazcık sakinlik ya. Anne yüreği gibi bir şey oldu bende arkadaşlar. Hepsini doyurmak istiyorum. Ha bu arada ben kürek aldım diyor. Küreği de buradaymış. Tamam tamam, küreğini çalmadık ya, bıraktım oraya. 7. çorbamız da geldi. Yine etlerimi koyuyorum. Hatta doldurayım arkadaşlar bence bunun için. Kendi kendine pişsin işte. Kalanları da yerim ben. Dostum bu yemekler senin dedim arkadaşlar. Cabbar'ın yemeğini verelim biz. Dikkatli harca yazdım aynı zamanda. Şöyle arkadaşlar 6 tane turşu çorbası verdim. Kıza da bir 6 tane yapacağım arkadaşlar. Aa beni kaldır diyor, tamam. Son Robux'um sana feda olsun. Bu saatten sonra sadece ama sadece bir Robux'um var arkadaşlar. Onlara ne hediye vereceğim bilmiyorum bile. Yemeğimizin başındayız. Abi sonra Ayşe'yi kurtaralım mı diyor. Ayşe'yi kurtardığımızın farkında bile değil bence. Yarın Elmas Kulesi'ne gidiyoruz dedim arkadaşlar. Elimdeki 5 tane turşuyu da kıza veriyorum. Al bakayım bunu. Bu saatten sonra açlıkla alakalı bir problemin kalmaz umarım. Sana boyum kadar yemek veriyorum çünkü. Hepsi senin. O da bana etler verdi arkadaşlar. Beni takip edin, gidiyoruz yazdım. Cabbar Elmas Kulesi'ne gel çabuk yazdım arkadaşlar aynı zamanda. Cabbar da burada canı mini minnacık kalmış. Dostum benim ya. Sürekli bir dövüş halinde. Neden bu kadar sinirli bilmiyorum. Her gelenle kavga ediyor arkadaşlar. Elmas Kulesi'nin önündeyim ama tek başımayım. Neredesiniz be dostlar? Tek başıma gireceğim içeriye şimdi bak. Etrafta bir tane eczane falan yok mu? İlk gelen kişi kim olacak diye bakıyorum. Cabbar'ı görüyorum arkadaşlar. Hala orada elf kurtarma peşinde. Ulan senin baban elf miydi oğlum? Nedir bu elflere düşkünlüğün senin? Yeter artık, bizimle beraber gelmelisin derken o da ne? Sanırım bu bayağı iyi bir hediye kutusu derken arkadaşlar. Yani lazer topu da lazer topu çocuğa ne geldi acaba? İstiyorsun değil mi bunu? İstemez olur mu arkadaşlar? Var ya şu anda kuduruyor. Tamam tamam, bunu sana vereceğim ama önce Elmas Kulesi'ni tamamlamamız lazım. Şöyle silahı yere bıraktım, lazer topunu alabilirsin dostum. İlk gelen kişileri ben öldüreceğim arkadaşlar. Çünkü kalabalık gelecekler. Çocukların ölmesini istemiyorum. Hemen şöyle aralarına girdim. Tamam, ilk katı ben halledeyim en azından. Diğer katları arkadaşlar onlara bırakacağım. Ellerine mızraklar aldılar. Arkamdan saldırıyorlar onlar da. Diğerleri sizde yazdım. Bakalım başarabilecekler mi arkadaşlar? İkisinin de canı çok kırmızı. Cabbar aşağı doğru kaçtı. Cabbar bu kadar korkak olmamalısın dostum. Savaşmak bir erkeğin nişanıdır. Şimdi silahını al ve benimle yukarıya gel. Kıza baksana burada silahla nasıl mücadele ediyor arkadaşlar. Önüne geçmek zorunda kaldım mecburen. Çünkü tek yiyecek. Canının ne kadar az olduğunu farkında değil bence. Aşağı kaçmış gerçi. Tamam bakın ben birazcık tutacağım adamları da adamlar niye çıkmadı aşağıda? Çünkü bir tanesi arkadaşlar kızı kovalıyormuş. Cabbar da şimdi yukarıda tek kaldı yeni adamlar çıkınca. Cabbar kaç kaç kaç. Arabletçileri hallediyorum ben. Sen en azından o mızraklı adamı öldür. Bir tanesini öldürürsünüz değil mi ya? İki kişisiniz kanka. Bu kuleyi tamamlamanız lazım sizin. Eğer ki yapamazsanız her şey boşa gidecek. Ben burada yine adamları tutuyorum arkadaşlar. Birazcık da olsa hasar tanklıyorum da kanka kanka. Daha dikkatli olmanız lazım bak. Kız öldü arkadaşlar. İnanamıyorum. Hayata gözlerini yumdu. Cabbar ise saklanıyor. Yapma yapma. <laughs> O neydi lan kanka? O nasıl bir hareketti? Korktuğu aşırı belli arkadaşlar. Şu adamlara baksanıza ne kadar kalabalık geliyor ama bunlardan da korkmamak elde değil ya. Maalesef diyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Size en büyük hediyem. Yani büyük ödül. Kanka yemek yemenin sırası mı gerçekten Cabbar? Ne yaz diyor bir de. Kız da meraklandım yazıyor. Meraklanma. Beraber geçirdiğiniz vakittir. Bundan sonra en iyi tostlar olun yazdım arkadaşlar. Şöyle silahlarımı bırakayım. Işıkları da bıraktım. Feneri de bıraktım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aynı zamanda videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.